on yedi Mayıs iki bin yirmi dört. Esirgeyen ve bağışlayan Tanrı'nın adıyla. Bugün tarihlerden on yedi Mayıs Aşık Mahzuni Şerif'in ölüm tarihidir. Mahzuni Anadolu topraklarının değerli sanatçılarından biridir. Yazdığı ve okuduğu türküler ile sanat camiasına büyük katkılar sunan Mahzuni'nin vefatı biz dünyadakiler için acı vericidir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz denmesi bizlere Allah'ın en büyük nimetidir. Allah'a gidecek olmamız bizlere dünya gibi bir yerde gücümüzün yetmediği şeyleri dert etmememiz gerektiğini anlatır. İşin sonunda her zaman Allah'a gitmek vardır. Her kul ölümlüdür. Bu nedenle ölümden değil, ölümden sonrasına üzülmek gerekir. Vefat eden kişinin rahmete uğrayacağından hiç şüphe yoktur. Allah adil olduğu kadar merhametlidir. Allah'ın adaletsizlik yapmayacağından da şüphe yoktur. Allah merhametli olduğu kadar da adildir. Hem merhametli hem adaletli olan bir Allah'a imanın nasip olması da Allah'ın merhametinin bir tecellisidir. Ayrıca hayatın ebedi olduğu sanısına kanılmamalıdır. Tıpkı Ebu Bekir'e isnat edildiği gibi her kim birine tapıyorsa bilsin ki o ölmüştür. Lakin Allah ölmez. Ölen kişilerin ölümünden birileri sorumlu ise hesabı sorulmalı, ölümüne sebep olan bir sorun varsa o sorun da düzeltilmelidir. İnsanı yaşatmak Allah'ın bir emridir. on yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk yılı Almanya'nın Belçika'yı işgal edişinin tarihidir. Milyonların ölümüyle sonuçlanan ve insanlığa savaş teknolojisi hariç bir katkı sağlamayan İkinci Dünya Savaşı'ndan ders almayan insanlık hala aynı tutumunu izlemektedir. Zalimin ve mazlumun ismi değişmekte ve her seferinde aynı oyun oynanmaktadır. İslam barışı emreder. Mümkün olduğu sürece düşmanla barış yapılması İslamiyet'in emridir. Düşmanın en yakın zamanda dost edinilmesi emredilir. Yahudilik bidatları ile tarif edilmiş anlayışla İslamiyet hakkında bilgisizce hüküm verilmesi gibi cehalet savaşların en büyük sebebidir. Her şeyin farkında olan birisi düşmanı ile savaşma yoluna gitmez. Bu durumda da Sokrates'in bilgi erdemdir demesi yerinde olur. Savaşların en faziletlisi de cehaletle yapılan olur. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi en büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır. Hutbeyi Bakara suresinden ayetlerle bitireceğiz. Sizinle indirdiğime iman edin. Onu saklayanlar da öncü olmayın. Ayetleri az bir bedele satmayın ve benden sakının.